Vermesini bekliyoruz.
Yürüyerek gittiği hastanede yanlış tedavi yüzünden yoğun bakıma alındı. Gaziantep'te yaşayan Sultan Cengiz bel ağrısı artınca özel bir hastanenin yolunu tuttu. Antibiyotiğe alerjisi olduğunu söyledi.
Hastanede hem eşi hem de kendisi hem sözlü hem yazılı olarak ikaz ediyorlar. Benim diyor antibiyotiklere karşı alerjim var. Bana bunları yapmayın diyor. Doktor bakıyor, sisteme de bakıyorlar, sistemde de görüyorlar. Tamam diyorlar.
Ancak uyarılara rağmen hastane ona antibiyotik iğne yaptı. Ardından fenalaşan genç kadın yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alındı.
Hastaya zaten verilir verilmez bütün iç organları şişiyor. Anında boğaz şişiyor ve kalbi duruyor. Kalbi durduğu anda doktorlar kırk beş dakika boyunca kendisini hayata getirmeye çalışmışlar. Ama olmamış. O, o sırada zaten beyin oksijensiz kalmış ve beyinde hasar çok büyük.
İddialar bununla da sınırlı değildi. Üç gün özel hastanede tedavi gören Sultan Cengiz makine yetersizliği gerekçesiyle devlet hastanesine sevk edildi.
Biz üçüncü gün artık dayanamadık. Dedik doktor bey bu böyle olmuyor artık deyince bizi Ersin Aslan Hastanesi'ne yönlendirdi. Burada solunum cihazı var dedi. Bizde yetersiz. Niye söylemiyorsun? Üç gündür o hastayı niye orada tutuyorsun? Yazık, günah değil mi? otuz iki yaşındaki çocuk annesi.
otuz iki yaşındaki Sultan Cengiz yoğun bakımda yaşam savaşı veriyor. Aile hastane bahçesinde umutla bekliyor.
Duygusal olarak bizi hissediyor. Konuştuğumuz zaman gözlerinden yaş akıyor. Biz bunu biliyoruz. O mücadele ediyor. Biz de mücadele ediyoruz. Sultan ne olursun bize dönsün artık.
Olayın ardından Sultan Cengiz'in ailesi yanlış iğne uygulayan hastane hakkında suç duyurusunda bulundu. Şimdi onlar bu ihmalin karşılığında Sultan Cengiz'i bu hale getirenlerden hesap sormaya hazırlanıyor.
Yani bu kadar ihmalsizlik olmaz. Bir insanın hayatı bu kadar ucuz değil. Yani şu an bitkisel hayatta benim kardeşim. Versinler bunun hesabını.